Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşlerim fan olsam da MSP videosu da çekeyim dedim. Bugün kombin falan yapacağım. Yanımda kankam da var.
Selam arkadaşlar, ben Mini Dolabın Gir, bana da abone olabilirsiniz isterseniz. MSP'de şu an çevrimçi değilim ben. Çünkü telefon yok yanımda.
Evet. Benim YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz. En başta hediyeler var. Onları da açalım. Şunu bir açalım, imza galiba.
Kim? Ha, iki kişiden imza almış.
Evet. Açalım.
İmza veren kız çok tatlı biri.
Evet. Çok iyi bir abla. Onu da bahsedeceğim zaten.
Benim hediyelerimi aç.
Tamam.
Dönüp veriyormuş. Hiç baktın mı?
Bakmadım. Seninkilerden bir başlayalım. Evet, kankamın hediyesi açalım.
Ne verdiğimi biliyor musun?
Çok güzel bir ayakkabı vermiş. Teşekkür ederim kanka.
Bir şey değil.
Rara hediye vermiş ve çok teşekkür ederim kanka. Evet, Defne 81 devamlı göremiyorum. Teşekkür ederim imza için tatlım.
Kanka durumla videodan yazdın mı?
Yazacağım kanka.
Bomba hediyeye yavaştan yavaştan yaklaşıyoruz.
Evet, ne var acaba? Çok merak ettim. Ne yazmış? Ne yazmış? Kanka mavi yaptım. Özel yazmış.
Çünkü sen mavi renge aşıksın.
Evet, en sevdiğim renk mavi ve tüm kombinlerim mavi. Evet. Kanka piksel vermişsin. Kanka. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil kanka, sana feda olsun pikseller.
Çok teşekkür ederim kanka. Bunu da al kanka yazmış. Teşekkür ederim kanka. O zaman bugün kankamın verdiği hediyelerle bir kombin yapalım mı? Yapalım bence ya.
Olur.
Saray selam yazmış. Selam.
Yukarıda yazıyor zaten benim ismim.
Evet.
Hayırlı olsun kanka yazmış.
Evet, burada da.
Çok güzel bir şaka. Durumla yaz. Hediyeleri açıyorum yaz.
Tamam o zaman ben bir durumuma yazalım.
Belki başka hediye verirler. MSP buradan yaz.
Yazayım mesela buradan yazalım o zaman. Evet, buraya.
Keşke renkli yazabilsen ya.
Aynen. Nerede? Aydım. Videodayım.
Hediye açıyorum ya.
Hediye veriyorum. Kombin yapacağım. Evet.
Evet.
Evet, şimdi diğer hediyelerimizi açalım. Evet, şimdi çok sevdiğim bir ablayla.
Aa, bir imza vermiş.
Prenses Demi 45. Abla çok tatlı. Buradan kocaman öpüyorum abla seni. Çok iyi birisin. Ayakkabı göndermiş.
Aa. Acaba öyle mi o ayakkabı?
Galiba. Teşekkür ederim abla. Destek olduğun için. Çok güzel abla. Emin ol kullanacağım. Açalım.
Yandan bir kuşun sesi geliyordu.
Evet. Çok güzel abla. Teşekkür ederim.
Bir sürü hediye olmuş.
Evet, bayağı yollamış. Ve hepsi de ayrı ayrı güzel.
Acaba bunlar değerli şeyler mi?
Olsun. Abla benim için değerli zaten.
Oo. Ben değil miyim kanka?
Sen de değerlisin kanka. Animasyon göndermiş ve çok güzel.
Animasyon çok güzel.
Çok güzel animasyonlar var.
Animasyonların güzelliği. Bunların hepsi rare animasyon biliyor musun?
Teşekkür ederim. Evet, son hediye kaldı. Bunu da açalım. Teşekkür ederim abla. Şimdi evet.
Aa, bunlar çok güzel.
Cidden çok güzeller. Şimdi kombin yapmaya başlayalım. O zaman şimdi kankamın verdiği hediyelerle kombin yapalım.
Kıyafetlerini çıkar.
Tabii. Çorap dursun ya zaten. Şunu da dursun, şu da dursun. Zaten mavi bir kombin yapacağım. Şurada dursun mu? Ayakkabı var değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi çorabı çıkardım arkadaşlar. Biraz kötü duruyordu. Şimdi buraya gelelim.
Bluz var üstünde zaten kanka.
Evet.
Şunu. Ayakkabı olarak da bunu. Bu yüzden.
Evet.
Şimdi takı olarak da şunu, şunu takalım ve şunu takalım. Saç. Şu çok güzel yakışır. Evet. Tamam, çok güzel oldu bence. Oldu mu?
Evet.
Çok güzel oldu. Evet, bayağı güzel oldu kombinim. Teşekkür ederim hediyeleriniz için. Evet arkadaşlar, bir tane daha kombin yapalım o zaman. Kıyafetlerimizi çıkaralım. Şunu yapalım, şunu yapalım. Bu sefer pembe bir kombin yapalım. Üstü de. Şunu yapalım. Pembe bir ayakkabım vardı. Onu birine hediye ettim. Olsun. Mavi giyinelim o zaman. Saç da tamam. Oldu bence, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, birinci kombinim mi? İkinci kombinim mi? O zaman dur, takı da seçelim o zaman. Zaten Ecem 45 vereceğim, dur. İmza veya hediye vereceğim tabii ki de. Güzel, bunu koydum. Ok. Evet arkadaşlar, ok diyelim. Bence diğer kombinim daha güzel oldu. Şimdi mesajlara bakalım diye. İmza veya hediye vereyim. Çok ihtiyacı var şimdi. Hediye verelim. Verelim arkadaşlar. Fazla bir şeyim olmasa da verelim ya, ne olacak? Aldık. Buradan şunu verelim, şu güzel. Evet, verdim hediyesini. Şimdi Ecem, bir saniye. Ecem 45 98 güle güle kullan. Sara, 12.345 teşekkür ederim. İmza. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bana beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.